Geçen seneki gudubet takım, o ruhsuzlar ordusu kaç tane teknik direktör gönderdi? Sergen Yalçın bu gudubet takım var diye gelmedi. Bahanesi oydu. Başkanlar geldi gitti. Bu topçular hala oynuyor. Sayın Başkan, bu topçuların yüzde seksenini göndermen lazım. Net. Ya hiçbir matematiğe gerek yok. Edebiyata falan da gerek yok. Sinemaya, tiyatroya da gerek yok. Hepsini kes biletini gönder. Atladın suya başkan. Bak dost acı söyle. Suya atladın. Karşı kıyıya çıkmak zorundasın. Yüzücü suya atlamışsın artık, ıslandın. Hakkını ver. Yüzerek çıkacaksın karşı kıyıya. Biz de gerekiyorsa ıslanalım. Biz de suya atlayalım. Siz de böyle yapın be. Eyvallah. Ama bu topçularla olmaz. yetmişinci dakikadan sonraki takım Jurasek hariç geçen seneki takım. E geçen seneki takım dört tane başkan yedi. Üç tane. Beş tane teknik direktör yedi. Bu takımdan ne umuyorsunuz ya? Ya Rashica top oynamaz kardeşim. Muçi inanılmaz derecede mental olarak adamın psikolojik olarak bunalım, bunalımlı bir adam. Bu adamdan olmaz. İyi topçu olabilir ama olmuyor. Uymuyor. Ten tene uymuyor abicim. Doku uyuşmazlığı var. Nasıl adam? Dünyanın en zengin adamı, böbreği yok. Böbrek bulamıyorlar adama. Uymuyor abicim. Ona uyan böbreği bulman lazım. Anladın? E şimdi baktığında Mert'in yanına kaleci lazım diyoruz. Ya bunlar hayatın gerçekleri. Tek başına Mert kırk tane maç çıkartamaz ya. Ersin de yeterli değil. Ersin Beşiktaş'ın çocuğu. O Beşiktaş'ın çocuğu. Öbürü Beşiktaş'ın çocuğu. Baba tamam anladık ya. Biz biz abi ne, ne çocuğuyuz biz? Hayırdır ya?